Google, Çin menşeli binden fazla web sitesini engellediğini açıkladı. Peki bu engellemenin gerekçesi ne? Google bu adımı kullanıcıların güvenliğini sağlamak ve manipülatif içeriklerin yayılmasını önlemek için attığını açıkladı. Engellenen web siteleri ve YouTube kanalları iddialara göre Çin merkezli bir grup tarafından işletiliyor ve arkalarında Glassbridge adı verilen bir ağ bulunuyor. Glassbridge ağı bağımsız haber siteleri gibi görünen yüzlerce alan adı işletiyor. Google'ın iddiası bu sitelerin sahte haberler, devlet destekli basın bültenleri ve yanıltıcı bilgiler yayınlayarak kullanıcıları manipüle etmeye çalıştığı yönünde. Hatta bazı içerikler komplo teorileri ve kişilere yönelik saldırılar da içeriyor. Glassbridge ağı içinde en aktif olan grup Shanghai Haixun Technology olarak açıklandı. 600 web sitesi bulunuyor ve bu siteler Google tarafından engellendi. Şirketin faaliyetleri ilk kez 2022 yılında sahte içerik ürettiği ortaya çıktığında dikkat çekmişti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Google'ın bu hamlesi internetteki manipülatif içeriklere karşı ne kadar etkili olabilir? Yorumlarınızı bekliyorum.